Herkese merhaba. Ben Asya.
Selamlar. Ben Sevinç.
Şu an Çin'in Xinjiang bölgesinin Kaşgar antik kentindeyiz.
Evet ve çok ilginç bir lokanta bulduk.
Tın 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 tın.
Evet,
Çok kalabalık değil mi?
lokantanın ismi çok uzun. Size söyleyeyim. Dedenin dedesinin babasının nam. Çok ilginç. Yani bir hesaplayayım.
Dedesinin dedesinin.
O ne demek?
Ha.
Şu an yani herhalde çalışan usta artık ikinci değil, yedinci nesil.
Aha. Aha. Yedinci.
Yedinci nesil pideci.
Aa, oh, bravo.
Yedinci.
Yani dedesinin dedesi de dedenin, ha, anladım.
Dedenin dedesinin babası. Yedinci nesil.
Anladım. Peki burada yani nan ekmeği yapılıyor. Nan ekmeği Xinjiang'a ait bir çeşit lezzet.
Evet, bir Uygur pidesi.
Uygur pidesi ve bu pidenin büyüğü de var, küçüğü de var, değil mi?
Evet. Farklı mesela biraz önce gördüğümüz gibi yani çeşit çeşit tatları olan var.
Oo, ve birazdan Sevinç de bu pide deneyecek yapmayı. Sen daha önce denedin mi?
Denelim. Hiç denemedim.
Oo, bakalım bakalım.
Bakalım.
Dedesinin dedesinin babası nan ekmeği. Gerçekten çok çok kalabalık. Şimdi bu nan ekmeği dükkanı artık çok çok yaygın oldu. Kaşgar kentine gelen herkes, her turist mutlaka bu dükkana gelip buradaki pide, Uygur pidesini deniyor. Ve ustalar şimdi arkamda bu pideleri taze taze pişiriyor.
Ey Sevinç, sen az önce pide yapmayı denedin, değil mi?
Evet, çok güzel yaptım.
Nasıl hissediyorsun?
Hissediyorum ki yani bu pide yapmak, yani nan yapmak için en önemli olan ve ilk koşu olarak yani bu yüksek sıcaklığa dayanmak.
Aa, evet, ben arkamızdaki o nankın var ya, ocak.
Yani dayanabilir misin?
O ateşli ocak.
Evet, nan ocağı çok sıcak, o kadar ki onun yanında ben zaten yani o pideyi yani nan içine koymadım.
Hı hı. Hmm.
Sadece onun yanında yani böyle kalmak, artık terlemeye başladım. O kadar sıcak ki.
Ha. Aha.
Bu yüzden bana kalırsa yani bunu yapmak ön koşulu yüksek sıcaklığa dayanabilirsin.
<laughs> Ben de ustadan duydum 200 derece olan ocağı.
200 derece. İşte bu ustalar yani gerçekten gün boyunca hep bu sıcaklık yani 200 derece civarında bu sıcaklık olan ocak yanında nan yapıyor.
Aha.
Bu çok zor.
Çok zor ve şimdi sen bana nan ekmeğinin tatları da tanıtabilirsin.
Tamam.
Mesela çeşitli çeşitli tadı var.
Çok çeşit var. Mesela burada toplam 8 çeşit tat var.
Aha. Aha.
Bu 8 tat arasında
Biz ileriye bir gidelim, bir bakalım.
tamam, tabii gidelim bakalım.
Aha. Aha.
Mesela bunun içinde neli var? Sade var.
Aha, neli var sade.
Ama sade, normal sade değil.
Aha.
İçinde soğan var.
Aa, soğanın ve aha.
Ve soğan ve tuzlu. Bu yüzden soğanlı diyoruz.
Ve lehçe ile piyazı, soğan demek değil mi?
Piyaz, piyaz. Evet, evet. Bu, evet.
Piyazlı.
Onun dışında gülü olan var. Aha, aha.
Aha, güllü olan var.
Onun dışında bademli.
Cevizli, bademli.
Bademli olan var, cevizli olan var.
Aha. Aha.
Onun dışında yani normal biz yediğimiz bu şey un değil, özel unlardan yapılan şey pideler de var.
Aha. Ha, tatlısı var, tuzlusu var, acısı da var.
Tatlısı, tuzlusu, acı, acılı olan. Acılı da çok tavsiye ediyorum.
Vay be. Gerçekten çok lezzetli.
Evet, evet, evet.
Ve Xinjiang'daki Havası da çok kuru ve nan çok kuru ve bu nan ekmeği de işte kuru havada aslında çok elverişli.
Çok kuru. Hı. Evet, çünkü daha uzun bir süre korunabilir.
Hı hı.
Ve mesela bundan biraz önce sorduğum gibi mesela bir iki gün değil, hatta yani yarım gün veya bir ay bile sürebilir.
Hı hı. Yani çöllerde eskiden insanlar çöllerde de yiyebilir.
Yani evet, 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 evet,
Ama şimdi tabii burası artık bir turistik yeri oldu. Çok kalabalık.
evet, çok kalabalık.
Hadi gidelim buralarda keşfetmeye devam edelim. Görüşürüz.